Bir süredir rutinlerimde kullandığım Yves Rocher'in Anti-Age Global serisindeki gece serumu ve nemlendirici kreminden bahsetmek istiyorum size. İçerikleri bakımından oldukça beğendiğim ürünler oldu. Serumunun yapısı çift fazlı. İyice çalkalamanız gerekiyor. iki üç damlası tüm yüzünüze yeterli geliyor. İçerisinde leylak tomurcuğu kök hücresi ve jojoba yağı gibi kıymetli içerikler bulunan formülüyle cildinize uyguladığınızda yumuşacık yapıyor. İçten dışa hareketlerle yüzünüzü önce yanak bölgesine uygulayarak, sonrasında boyun kısmınıza, çene hattınıza uygulayarak ve alın kısmınıza da iki üç damlası gerçekten yeterli gelecek düzeyde. Ardından nemlendirici kremini uyguluyorum. Bunu da gece rutinlerimde kullanıyorum. Oldukça yoğun bir krem. Çok az bir miktarda uygulamanız bile tüm yüz ve boyun bölgenize yeterli gelecektir. Yine aynı şekilde leylak tomurcuğu kök hücresi bulunuyor formülünde. Kullanmaya başladığımdan beri cildimdeki performansından ve uygularkenki hissiyatımdan çok memnun kaldığım için sizlere Yves Rocher'in Anti-Age Global serisindeki gece serumu ve nemlendirici kreminden bahsetmek istedim.